Fenerbahçe'nin Afrika'ya hücumu devam ediyor. Sarı lacivertliler bu kez de U17 Afrika Uluslar Kupası'nda yıldızı parlayan 16 yaşındaki Malili Mohamed Diarrah'ı kadrosuna katmak için Djoliba AC ile görüşmelere başladı. Bu transfer için AS Monaco, Marsilya ve Beşiktaş da yarışta. Salif Keita Akademisi'nden Djoliba ACDE forma giyen 16 yaşındaki genç forvet Mohamed Diarra, U17 Afrika Uluslar Kupası'nda sağ kanattaki performansıyla Avrupa takımlarının dikkatini çekti. Bamako'daki Salif Keita Akademisi'nde eğitim gören Diarra, Mali kulübüyle görüşmelere başlayan Fenerbahçe'nin somut ilgisine maruz kaldı. AS Monaco, Marsilya ve Beşiktaş'ta oyuncunun durumu yakından takip ediyor. Devin Özek tarzı bu aşamada Fenerbahçe avantajlı görünüyor. Sarı lacivertlilerin spor departmanının başına geçtiğinden beri Devin Özek, yüksek potansiyelli oyuncuları keşfetmeye çalışıyor. Mohamed Diarrah'ın da birçok özelliği var: hız, teknik yeterlilik ve taktiksel olgunluk. Henüz 16 yaşında olmasına rağmen Mali futbolunun en umut verici yeteneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Beşiktaş biraz daha olgun bakıyor. Beşiktaş, Fenerbahçe'nin aksine 20 ila 21 yaş grup aralığıyla ilgileniyor. Eduard Graf ve John Wick'in şu ana kadar 16 ila 17 yaş grubuyla ilgili bir çalışması ya da transfer harekatı dikkat çekmedi.